Arkadaşlar merhaba, yeni bir kitapla karşınızdayım. Hayati Hökelekli'nin Psikolojiye Giriş kitabı. Hayati Hökelekli Din Psikolojisi'nde profesör. Bu alanın Türkiye'de yaygınlaşmasına ve gelişmesine öncülük eden kişilerden en başlardan geliyor bu. Bayağı kaliteli bir hoca yani. Psikolojiye Giriş adında kitap yazmış. Çok beğeniyorum ben Hayati Hökelekli'yi. Bu kitap da bayağı güzel olmuş. Giriş mahiyetinde basit, anlaşılır bir şekilde okunabilir bir kitap. Bildiğiniz üzere psikoloji şeyden önce 1800'lerin sonunda, 1900'lerden önce bir bilim dalı haline gelen bir alan. Ondan önce felsefeyle beraber felsefenin içerisinde olan bir alandı. Daha önce işte mesela İbn Rüşd'de de var, İbn Sina'da da var, işte Gazali'de de var, Kindi'de de var. Kime bakarsanız eski İslam filozoflarında mesela psikoloji şeyler var ama bir bilim dalı haline gelmediği için onlar bunun, yani psikolojinin kurucusunun onlar olduğunu söyleyemeyiz. Daha öncesinde de var. Aristo'da da var. Bayağı bir geçmişi var ama bir bilim dalı haline gelmediği için biz psikolojinin başlangıcını 1800'ün sonlarından başlatıyoruz. Şimdi ilk bölümümüz psikoloji bilimini anlatıyor yazarımız birinci bölümde. Psikolojinin konusu ve tanımı kısaca diyor ki psikoloji nedir? İnsanın ruhsal yönünü ve davranışlarını incelemeyi konu edinen bilim dalıdır. İnsanın ruhsal yönünü, burada dikkat edilmesi gereken iki şey var. Birinci ruhsal yönünü, ikincisi ise davranışlarını inceliyor. Hani normalde psikoloji ilk bilim dalı haline geldiği zaman şeydi, ruh bilimi diye mesela şey olmuş ya, ruh bilimi diye manaya gelir psikoloji. Eskiden sadece ruha baktığını iddia ederdi. Ama ondan sonra bu sadece ruha bakmadığını, aslında davranışları da kontrol ettiğini karar verdiler psikologlar ve bu şekilde insanın hem ruhsal yönlerini hem de hem ruhsal yönünü hem de davranışlarını incelemeyi konu edinen bir bilim dalıdır dediler psikoloji bilimine. Diyor ki şimdi bir şeyler anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Psikoloji ne deriz, ne demeyiz de. Sonra buna göre bir tarif veriyor. Diyor ki bütün bu açıklamalardan sonra psikolojiyi insanın iç yaşantıları ve bunların dışa yansıyan belirtilerini bütüncül bir şekilde inceleyerek sebep ve sonuçları hakkında düzenli bilgiler oluşturmaya çalışan bir disiplin olarak tanımlayabiliriz. Bu şekilde tarifini yapıyor. Psikolojinin alanları var şimdi. Psikoloji işte fizyolojik psikoloji var, gelişim psikolojisi var, kişilik psikolojisi var, işte benim alanım olan din psikolojisi var. Bu şekilde sosyal psikoloji diye ayrı o bölümleri anlatmış yazarımız. Fizyolojik psikoloji nedir? Şimdi bu alanları teker teker anlatmaya çalışalım.
Fizyolojik psikoloji beynin hangi bölümü konuşmayı denetlemektedir? Cinsiyet hormonları davranışı nasıl etkiler? Uyuşturucu maddeler kişiliği ve hafızayı nasıl etkiler? Bu ve benzeri sorular çerçevesinde fizyolojik psikoloji, biyolojik süreçlerle davranış arasındaki ilişkiyi incelemektedir. Yine gelişim psikolojisi işte insanın doğumdan ölümüne kadar olan gelişimini ele alan şeydir. Psikolojinin bir dalıdır. Yine kişilik psikolojisi işte kişiliği nasıl gelişmeye başladığı, nasıl yapılandığı, hangi faktörlerin kişilik oluşumunu nasıl etkilediği, bireyler arası kişilik farklılıkları ve kişilik tipleri konularını araştırır. Ondan sonra sosyal psikoloji. Ben sosyal psikoloji çok seviyorum. Sosyal psikoloji gerçekten insanı böyle cezbeden, insanı böyle nasıl diyeyim, çok kendine çeken bir alan. Çok güzel bir ders, bir alan. En azından giriş mahiyetinde şey okuyabilirsiniz örneğin bundan. Açık öğretimin AUF'un sosyal psikoloji kitabını okuyabilirsiniz. Bence mükemmeldir sosyal psikoloji. İnsanı anlamak için, insanın toplum içerisindeki davranışlarını anlamak için şahanedir. İşte sosyal psikolojiye bakar. Kişiler arası ilişkiyi ve etkileşimi, grup içi ve gruplar arası süreçleri, tutum, etkileyici iletişimi, propaganda olayını, toplum kültür, kişilik ilişkilerini inceleyen bir, yani kısacası kişinin toplum içerisindeki ilişkilerini ele alır. İşte mesela sen tek başına olduğun zaman farklı bir kişiliksin ama toplum içerisinde toplumdan aldığın şeyden, iletişimden kaynaklı olarak farklı bir kişi olabiliyorsun. Siyasetçiler bu sosyal psikolojiyi çok kullanır. Bundan çok yararlanırlar ve insanları etkilemeyi başarırlar. Sosyal psikoloji sayesinde yine eğitim psikolojisi işte eğitime nasıl verilmesi gerektiğini, neyin eğitimde iyi olacağını, neyin kötü olacağını söyler. Eğitimin psikolojisini anlatır. Yine deneysel psikoloji bir başka alanımız. Genel olarak duyum ve algı, öğrenme ve hafıza, güdü ve duygu ile davranışın fizyolojik temelleri gibi konuları deneysel yöntemlerle inceleyen bir araştırma dalıdır bu. Alanıdır bu deneysel psikoloji. Yine klinik ve danışmanlık psikolojisi var bir alan diye. Klinik psikolojisi günlük hayatta yaşanan uyum sorunları, evlilik ve aile çatışmaları, çocuk suçları, suçlu davranışlar, madde bağımlılığı gibi konular üzerinde çalışarak insanlara yardımcı olmaya çalışır. Yine danışmanlık psikolojisi özellikle lise ve üniversite öğrencilerinin uyum, meslek ve eğitimle ilgili sorunlarını çözme yolları, kişinin kendi hayatının değişik yönleriyle ilgili isabetli kararlar almasına yardımcı olacak bilgi ve yetenekleri geliştirme yöntemleri üzerinde çalışır.
Din psikolojisi bizim alanımız. Dinin insan üzerindeki etkisini ele alan bir daldır psikolojinin. Yani din insan üzerinde nasıl etkili olur? Aslında din psikolojisinin ele aldığı şey dindarın psikolojisidir. Kısaca bunu diyebiliriz. Yine psikolojide değişik yaklaşımlar ve akımlar vardır. Örneğin nörobiyolojik yaklaşım. Tüm psikolojik olaylar bir biçimde beyin ve sinir sisteminin etkinliğiyle bağlantılı olarak ortaya çıkmaktadır. Beynin derin katmanlarındaki belirli alanlarla elektrik verilerek uyarıldığında hayvanlarda korku, öfke gibi duygusal tepkiler, insana da zevk, acı gibi durumlar, hatta geçmiş olaylarla ilgili canlı hatıraların ortaya çıktığı tespit edilmiştir. 12 milyar sinir hücresi ve sonsuz denebilecek sayıda bağlantılarıyla insan beyni kainatın belki en karmaşık yapısıdır. Bu karmaşık düzenin nasıl çalıştığını ayrıntılarıyla ortaya koymak uzun süreli ve yoğun çalışmalara ihtiyaç göstermektedir. Bu konuda elde edilen bilgiler henüz yeterli olmaktan ziyade, çünkü 12 milyar sinir hücresi var ve hangisinin ne işe yaradığını falan bilmek mümkün değil gibi görünüyor şu an, ama yavaş yavaş psikologlar bunu ortaya çıkarmaya başlıyorlar. Ama hala çok daha başlarda. Bu yaklaşımla insana yönelen incelemeler davranış ile beden içerisinde meydana gelen, özellikle de beyin ve sinir sistemindeki süreçler arasındaki bağlantıları ortaya çıkarmaya çalışırlar. İç salgı bezlerinin çalışması, kanın kimyasal yapısı ve kişinin beslenme düzeni de davranışları etkileyen temel faktörler olarak kabul edilir. İkinci yaklaşımımız davranışçı yaklaşım. Bu Watson ve Skinner diye iki tane psikolog var. Bunlar tarafından geliştirilmiş bir yaklaşımdır. Buna göre herkes tarafından gözlenebilir ve ölçülebilir davranışların incelenmesi psikolojinin tek bilimsel yöntemidir. Davranışçılığın karşı çıktığı birçok psikolog tarafından kullanılmış olan iç gözlem yöntemidir. Yani davranışçılık iç gözleme karşı çıkar. Çünkü diyor insan gösterdiği davranışlarla ne olduğu bellidir. Yani iç gözlemi biz bilmedik, yani insanın içini biz bilmediğimiz için bununla ilgili bir şey bilim yapamayız diyor. Aslında işte Freud diyor ya, insanın bilinç dışında olan şeyler insanı etkiler, yönlendirir, bu şekilde yapar diyor. Bu tam karşıtı işte insanın içini bilemeyiz biz. İnsan gözlenebilir ve ölçülebilir davranışların incelenmesiyle onu şey yapabiliriz. Ne olup ne olmadığını ortaya koyabiliriz diye. Bu şekilde Freud'un aslında tam zıttını söylüyorlar. Yine bu yaklaşıma davranışı yaklaşıma şey denilir. Uyaran tepki psikolojisi de denir. Bu psikoloji anlayışı insanın bilinçli yaşantılarıyla ilgilenmez. Çevredeki uyarıcı şartlarla ortaya çıkan davranış arasındaki ilişkiyi inceler.
Günümüzde bu anlayışı katı bir şekilde sürdüren çok az sayıda psikolog vardır. Yani çok da yaygın değildir. Üçüncü yaklaşımımız bilişsel yaklaşım. Diğer ismi kognitif psikoloji. Şimdi bilişsel diyoruz ya, nedir biliş? Biliş bireyin bilgi edinmesini, sorunlarını çözmesini ve geleceğe yönelik planlar yapmasını sağlayan algı, bellek ve düşünme gibi zihinsel bilgi işlem süreçlerini ifade etmek için kullanılan bir terimdir. Zihindeki bu bilgi işlem süreçlerini inceleyen dala ise bilişsel psikoloji denir. Bilişsel psikologlar insanı edilgen değil, algılayan, uyarıcıları işleyen, anlamlandıran etkin bir sistem olarak kabul ederler. Yine bilişsel psikoloji <clears throat> kısmen yalın davranışçı yaklaşımın dar görüşlülüğüne tepki olarak ortaya çıkmıştır. İnsan davranışlarını uyaran tepki bağlamında açıklamak belki basit eylemleri incelemek için uygun olabilir. Ancak insana özgü karmaşık süreçleri bu yolla anlamak mümkün değildir. Bilişsel psikoloji zihinsel süreçleri nesnel ve bilimsel bir biçimde araştırma çabasının bir göstergesini oluşturmaktadır. Yine dördüncü alan psikanalitik yaklaşım. Bu da psikanaliz deniliyor psikanalitik yaklaşıma. Bu da Freud'un bildiğiniz üzere. İşte insan diyor şeydir, bilinç dışı ile yönlendirilir. İşte bilinç dışını yönlendiren kaynaklar genelde de işte cinsellik ve saldırganlıktır. Bu şekilde açıklar bunu. Bunun üzerinde durmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ondan sonra işte Freud'a göre insanlarla hayvanları aynı içgüdüler yönlendirmekte. Ancak insanlar bu içgüdüleri sıkı sıkıya denetleyen bir toplumla sürekli savaşmaktadırlar. Diğer yaklaşımlar deneysel bir yöntem kullanmalarına karşılık psikanaliz, yani psikanalitik yaklaşım her bireyin kendi geçmişini inceleyen vaka çalışmaları yöntemini kullanır. Yani işte senin geçmişini ortaya çıkar ve geçmişinden bir şeyler elde etmeye çalışır. Bilinç dışında ne var? Geçmişinden elde eder ve bu şekilde bir ne yapar? Bir analiz yapar. Yani vaka çalışmaları geçerlidir bunda. Beşinci yaklaşım fenomenolojik yaklaşım. Bir diğer ismi hümanist psikoloji. Hümanist psikoloji ben çok seviyorum. Güzel bir alan bence. Rogers ve Maslow bir de Viktor Frankl gibi hümanist psikologlar tarafından ileri sürülen fenomenolojik yaklaşımın odak noktası kişinin öznel yaşantısıdır. Davranışların öne sürdükleri gibi kişiyi anlamak için eşyayı incelediğimiz gibi yalnız dıştan inceleyerek sonuca ulaşmak mümkün değildir. Davranış ancak o davranışta bulunan kimsenin bakış açısından görebildiği ölçüde anlaşılır. Bir kimsenin davranışlarını anlayabilmek için onun kendine özgü anlayışını ve yaşantısını bilmek, onun iç dünyasına girip etrafa Onun görüş açısıyla bakmak gerekir. Buna kişiyi iç açıdan anlamaya çalışma denir. Yani benim bir şeye bakış açım ne? Bunu anlamaya çalışıyorlar. Yani psikologlar. Eğer bunu anlayabilirlerse benim ne olduğumu ortaya koyarlar. Ben işte şu an video çekiyorum. Bu video çekmemin amacı ne? O işte iç dünyamdaki bu sebep ne? Bu şeyi anlattıkları zaman beyinde yavaş yavaş çözerler. Bireyin herhangi bir anda kendisini ve çevresini kendine özgü bir biçimde algılamasına bağlı olarak oluşan öznel yaşantısına fenomenal alan denir. Fenomenal alan belli bir anda bireyin hem kendisi hem de çevresine ilişkin bütün yaşantılarını kapsar. Bireyin davranışlarını çevre şartları ya da biyolojik dürtüler, istekler değil, onun kendi kendini ve çevreyi o andaki anlamlandırış biçimi, başka bir deyişle bireyin o andaki fenomeni belirler. İnsanı anlayabilmek için onun hayatında neyin anlamlı olduğunu, neyi gerçekleştirmeye çalıştığını, yani fenomenini anlamamız gerekir. Yani işte sen normalde bir şeye bakış açıyla bir şeye baktığın zaman farklı bir bakış açısıyla bakıyorsun. Başkası farklı bir bakış açısıyla bakıyor. Aslında sizi ortaya koyan şey budur. Sizi anlamamızı sağlayan şey budur. Hangi bakış açısıyla bakıyorsun? Onu anladığımız zaman ne yaparız diyor? Seni çözeriz diyor ve senin hastalığının ne olduğunu anlarız diyor. Bu fenomenolojik yaklaşım. Bir diğer ismi de hümanist yaklaşım. Fenomenolojik yaklaşım bir kimsenin kişisel dünya görüşüyle ve olayları yorumlamasıyla ilgilenir. Olayları ya da fenomenleri hiçbir ön kavram ya da kuramsal düşünceyi empoze etmeksizin birey tarafından yaşandığı gibi anlamaya çalışır. Psikolojide nihai amaç insanı anlamaya çalışmaktır. Onun için belirli bir görüşe saplanıp kalmadan kapalı bir düşünce sistemine girmekten uzak durmak gerekir. İnsanların kendilerini ve dünyayı nasıl gördüklerini incelenerek insan tabiatı hakkında daha çok şey öğrenme imkanı vardır diyor. Yine fenomenolojik yaklaşımı benimseyen psikologlar deneysel yöntemle elde edilen bilgilerin kişinin bütününü anlamada yetersiz, kopuk, parça parça bilgiler olduğunu söylerler. İnsan davranışını etkileyen, ona yön veren en önemli etkeni yani fenomeni deneysel yöntemle inceleme imkanı yoktur. Bu yüzden psikolojinin laboratuvarda yalıtılmış davranış biçimlerini incelemek yerine dikkatini insanlığın sorunlarına yöneltmesi gerektiğini ısrarla vurgular. Onlara göre insanı incelemek, iç gözlem ve empatik anlayış en önemli metotlardır. Yani iç gözlemle işte ne hissettiğini, bir şeye bakış açısının ne olduğunu anladığın zaman o adamın, o kişinin ne yaparsın? Onu çözersin. Yine Farklı bir yaklaşım, transpersonel yaklaşım, transpersonel psikoloji. Bu akım psikolojik araştırma alanını en iyi sağlık ve iyilik durumu ile ilişkili olarak insan davranışı ve deneyimlerini de içine alacak şekilde genişletmeyi amaçlamıştır. Bu açıdan hem Batı bilimi hem de Doğu bilgeliğine başvurarak insan potansiyellerinin gerçekleştirilmesine yönelik her iki gelenek bilgisini bütünleştirmeyi amaçlar. İlgi alanı oldukça geniştir. Aşkın ihtiyaçlar, bütünleştirici bilinç, doruk deneyimler ve mistik deneyim, meditasyon, ruhsal yönelimler, ruhsal varoluş, öz, mutluluk, merhamet, huşu, kendi kendini aşma gibi konular üzerinde yoğunlaşmıştır diyor. <clears throat> Bununla ilgili bir konuyu şey yapmıştım ben. Ele almıştım. Bir videoda, hangi videoydu? Galiba şuydu. Yok, empati ve din değildi. Neyse, kanala bakarsanız bulursunuz diye düşünüyorum. Bu da değildi. Ha, buldum. Erdeme Dönüş. Şu Erdeme Dönüş kitabı kanalda da var. Bu transpersonel psikolojiyi anlatır. Onun üzerinde bir inceleme. Kitabı okursanız çok güzel bir kitap hem. Hem bu konuyla ilgilenirseniz bu konuyla ilgili güzel bir araştırma diye düşünüyorum. Şimdi psikolojide araştırma ve yöntemleri var. Bu birinci bölümde anlatıyor bunu. İşte gözlem yöntemi vardır psikolojide. İnsanları gözlemleyerek şey yaparsın diyor, bilgiyi elde edersin. Gözlemin de çeşitleri vardır. Dış gözlem vardır, iç gözlem vardır. Şimdi dış gözlem dışarıdan izlersin olayı, işte bir çıkarımda bulunmaya çalışırsın. İç gözlem ise psikolojinin kendine has bir şey, bir yöntemi. Çünkü diğerlerinde işte iç gözlemle bir şey yapmak mümkün değil. Çünkü insanın içini kimse bilemez. Ancak insanın kendisi içini kendisi bilir. Hatta bazen kendisi de ne hissettiğini bilmeyebiliyor. Bu yüzden bilimsel sayılmıyor diğer şeylerde. Ama şimdi insan duygularıyla var olduğu için bunun da dış gözlemle tamamen anlamak mümkün olmadığı için iç gözlem psikolojide gerekli bir şeydir, bir yöntemdir. Bazıları hala bunu kabul etmemekte. Yani iç gözlemin bir bilimsel bir yöntem olmadığını söylemektedirler. Ama psikolojide yer edinmiş bir yöntemdir. Yine ikinci araştırma yöntemi survey'dir, yani taramadır. Ne yaparsın? İşte dış gözlem yoluyla doğrudan incelenmesi mümkün olmayan konular anket ve mülakat tekniği aracılığıyla araştırılır. İşte örneğin anket yoluyla işte bir konu incelersin. Gidersin insanlara anket yaptırırsın bir sürü kişiye veya mülakat yaparsın. Mülakatta işte ankette sorular şeydir, hazırdır. Direkt belirli cevaplar vardır. Belirli cevabı seçmek durumunda da ama mülakatta sen gidersin direkt muhatap olduğun kişiyi bir soru sorarsın. Onun cevabı belli değildir. Ucu açıktır. O artık bir şey anlatır. Sen bundan çıkarımlarda bulunmaya çalışırsın.
Ya anket yöntemi daha kolay. Mülakat insanları teşhis etmek için daha ayrıntılı olduğu için daha kaliteli oluyor ama bunu yapan kişi de biraz şey olması gerekiyor. Psikoloji alana baya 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 bir hakim olması gerekiyor. Bu yüzden mesela biz daha şeyin başında olduğumuz için mülakat yöntemiyle bir araştırma yapmayacağız. Hatta tezimizi de anketle yapacağız. Mülakatın altından çıkamayız çünkü biz daha psikolojinin başındayız. Yine üçüncü bir araştırma yöntemimiz test yöntemidir. İşte önceden şartları belirlenmiş durumlar yaratarak bireylerin bu şartlar içinde nasıl davrandığını gözlemlemek için kullanılan araçlara test denir. Yine başka bir araştırma yöntemi vaka tarihçesi yöntemi. İşte Freud'un psikanalizi bahsederken anlatmıştık. İşte geçmişinden bakıyorsun, işte bireysel hikayelerini dinliyorsun. Bu şekilde ne yapıyorsun? Geçmişe bakarak, geçmişe bakış ile ne yapıyorsun? Bir araştırma yapıyorsun. Yine deney yöntemi vardır. İşte laboratuvar alıyor. Orada deney falan yapıyorsun. Bağımlı değişken, bağımsız değişken falan var. Bunları anlatmıyorum. Geçiyorum. Yine altıncı bir yöntem korelasyon yöntemidir. Bu da anlatmayayım bunu. Anlatayım mı veya? Anlatayım. Deney yöntemi ile incelenemeyen bazı psikoloji konuları korelasyon denilen ve deneye yakın sonuçlar veren istatistiksel yöntemle ele alınmaktadır. Korelasyon terimi iki veya daha fazla değişken yani olay arasındaki karşılıklı ilişki bağını ifade eder. Mesela insan beyni ile ilgilenen bir araştırmacı deney hayvanlarına yaptığı gibi insan beyninin bazı bölümlerini ameliyatla ayırıp alamamaktadır. Ancak hastalık ya da darbe sonucunda şöyle bir zarar geldiğinde beynin bölümlerinin insan davranışlarıyla nasıl ilişkili olduğu incelenebilir. Mesela beyinlerinin belirli bir alanı kaza sonucu hasara uğramış hastalarla ilgili kayıtlar tutarak hastaların büyüklüğüyle konuşma yetisinde meydana gelen kaybın, hasarın büyüklüğü, hastanın değil ya, hasarın büyüklüğü ve konuşma yetisinde meydana gelen kaybın büyüklüğü arasında bir ilişki bulunabilir. Deneysel olarak beyin hasarını gerçekleştiren kontrollü bir çalışma henüz yapılmamıştır. Ama bu konuda kayda değer bilgiler elde edilmiştir. Bu şekilde korelasyon yöntemi de böyledir. Bu şekilde yine ilk bölümümüzü, yani psikoloji bilimi bölümümüzü bitirmiş oluyoruz. Yine ikinci bölümden devam ederiz diye umuyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.